Böyle bir kostümü nasıl giyeceğim ki? Giyebileceğim başka bir kostüm var mı? Ama kutunun üstünde adım yazılı. Hmm. Bir yanlış anlaşılma olmuş olmalı. En iyisi ben gideyim ve eh, Akşat'la bir konuşayım. O bana durumu anlatır.
<laughs> İşte şimdi bir şeytan gibi görünüyorsun. Sen siyah giymeyi çok seviyorsun değil mi? Hep siyah giyiyorsun da. Ben de eksik olan şeyi tamamladım.
Bu ne?
Pasta.
Bunlar ne böyle?
Ee, pastayı süslerken elime yapıştı.
Guddan, sos pastayı süslemek için. Senin yaptığın şeye gelince...
Biliyorum bunu. Pasta bittiğinde sihrimi göreceksin ama bekle lütfen. Tamam mı? Bekle birazcık.
Guddan, buna sihir denmiyor. Buna aşırı güven deniyor. Bak, bir görev hakkında bilgi sahibi olunmadan kendinden emin bir şekilde yaptığında buna saçmalamak denir. Bak, yapamazsın demiyorum. Bunu yapabilirsin sen. Ama sadece konuştuğundan daha fazlasını dinlersen ki bu imkansız, yani sihirle devam et. Pastayı nasıl süslediğini görmek istiyorum. Kolay gelsin sana. Hadi göster bakalım.
Kolay gelsin.
Akşat, seninle kıyafetler hakkında biraz konuşmak istiyorum.
Kıyafet mi? Aa, kostümleri diyorsun, öyle değil mi?
Evet.
Gelinler e, hazırladı. Adının yazılı olduğu bir not bırakmış olmalılar.
Ee, notu gördüm ve kostümü de gördüm ama e, bu biraz...
Kostümün tuhaf olduğunu biliyorum.
Evet yani...
Aynısını düşünüyordum. Bir festivali kutlamanın yaşı olmadığını düşünüyorum. O yüzden giymeni öneririm. Kendini gayet iyi hissedeceksin. Çok eğlenceli olacak, tamam mı? Döneceğim birazdan.
Akşat giymemi istiyorsa o zaman giyeceğim.
Akşat yapamayacağımı mı düşünüyor acaba? O kadar iyi yapacağım ki sihrimi görecek. Pastayı güzelce süsleyeceğim. O da nasıl yaptığımı görünce şaşıracak tabii. Görürsün. Aman tanrım, ne yaptım?
Yine ne yaptı bu?
E şimdi ne yapacağım ben? Bunu düzeltmem lazım.
Gerçekten hata yapmamak için çok dikkat ettim ama taç kafamdan pastanın üzerine düştü. Ne yapabilirim ki? Elimden geleni yapmaya çalışıyorum. Gerçekten isteyerek olmadı.
Evet, tabii tabii.
Bu kostümde...
Bunun açıkça kostümün hatası olduğunu görebiliyorum ben.
Evet.
Kostümün tacı başından aldı ve pastanın üzerine koydu, öyle değil mi?
Hayır, ben...
Guddan Revati pastayı büyük bir emekle yaptı. Herkes yılbaşı pastasını bekliyor. Pastayı süslemen ve onu mahvetmemen gerekiyordu. Neyin var?
Çok konuştuğumu söylüyorsun değil mi? Ama sen de çok konuşuyorsun. Şu anda bir derse ihtiyacım yok benim. Bana yardım etmene ihtiyacım var lütfen. Hem tüm konuklar da burada ve pasta zamanında hazır olmalı, öyle değil mi? Yardım et bana ne olur.
Herkesin kıyafeti normal. Bana neden böyle bir kostüm verdi?
Sizlerin eğlenmesi ve bu akşamı güzelleştirmek için özel bir düzenleme yaptık.
Evet çocuklar, sizin için bir palyaço çağırdık. Gidin ve onunla oynayın bakalım.
Ben, ben...
Palyaço, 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 palyaço.
Babaanne, partiyi nasıl buldun?
Çok güzel. Bu harika. Parti için harika şeyler düşünmüşsünüz. Yılbaşı partisinde bir palyaço.
Babaanne, eğlence daha başlamadı. Guddan babasını palyaço gibi giyinmiş halde bulduğunda çok eğlenceli olacak.
Dikkatini ver.
Tamam.
Guddan, pasta yapmak bir sanattır. Dengeyi korumak önemlidir. Aksi takdirde pasta daha ağır olan tarafa doğru devrilebilir. Denge doğruysa pasta iyi olur. Aynı şekilde çikolata miktarına da dikkat et. Çikolata orantısızsa pasta tatlı yerine acı olur.
Ee, kötü.
Palyaço, palyaço, palyaço.
Çocuklar, ben Buşan'ım.
Palyaço, bizim için dans et yoksa babamı çağıracağım.
Guddan nerede ki?
Hadi palyaço, bizim için dans et.
Hadi bizim için dans et hadi.
Hadi hadi.
Dans et hadi.
Hadi.
Evet.
Çocuklar, ben Buşan'ım.
Bizim için dans et.
Hadi palyaço
Hadi ama hadi
Çocuklar, ben
hadi.
lütfen.
Dans et, dans et,
Hadi palyaço
palyaço değilim.
hadi hadi hadi.
bizim için dans et.
Dans et, dans et, dans et.
Dans et hadi.
Hadi
Hey
Çocuklar, ben
hadi.
o benim.
ben Guddan.
Hadi palyaço.
Guddan.
Şşt, Durga, e, kayınvalidemiz nerede? Hiçbir yerde görünmüyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.